İslami yayın yapan bir radyoda bir hoca efendi çarşamba gününün uğursuz olduğunu söyledi. İbn-i Mace'de geçtiğini söylediği iki hadisi de kaynak vererek özellikle her ayın son çarşamba gününün uğursuz olduğunu, bunun sebep olarak da bazı kavimlerin helakinin çarşamba günü olmasından dolayı o günün uğursuz olduğunu söyledi. Hatta Peygamber Efendimizin neredeyse ümmetine her ayın son çarşambası hiçbir şey yapmayın diye tavsiye. İslam'da uğurlu gün, uğursuz gün, uğurlu hayvan, uğursuz hayvan, uğurlu insan, uğursuz insan var mıdır? Al sana bir kaya, nerene dayarsan daya. Ben ne diyeyim şimdi? Bu da hocaymış. Kim olduğunu bilmiyorum, bilmek de istemiyorum. Hiç önemi yok. Ben şimdi birini hedef almıyorum. Ben şimdi bir mantığı hedef alıyorum. Ki o mantığı Kur'an hedef almıştır. Kur'an tıyera diyerek hedef almıştır. Kur'an uğur mantığını kökten reddeder. Çünkü uğur ve uğursuzluk mantığı müşriklerin mantığı. Üç şeyde uğur vardır, uğursuzdur, uğur yoktur diye bir sahabi hadis nakledince hadis diye değil aslında. Hazreti Ayşe duyur, duyar duymaz Allah'tan, Allah'a ve Resulüne iftira etmekten korkmuyor musunuz? Cahiliye insanı derdi ki şu üç şeyde uğur vardır diye nakletti. Ey falan, sen sohbetin ortasında geldin, lafın başını kaçırdın, onu da bilemedin. Ondan sonra da arkasını duyduğun lafı hadis diye naklettin. Allah'tan korkmuyor musun dedi. Dolayısıyla uğur ve uğursuzluk nedir? Uğur ve uğursuzluk aslında eşyaya kendiliğinden ilahlık atfıdır. Niye? Bir şeyi uğurlu görürseniz işte modern hurafe. Almış eline oyuncak bir bebek, şu şov, şov dünyasının zavallıları. Bu benim uğurum diyor. İnanılması gereken şeylerin birçoğuna inanmıyor belki de. Ama almış. on üç rakamlı uçakta koltuk yok. on üç rakamlı otelde oda yok. Niye? Uğursuzmuş. Böyle bir adamı on üç rakamlı odaya koysanız, olacakları bir düşünüyor musunuz? Sabaha kadar uyuyamaz. Şimdi buradan yola çıkarak bir tahlil yapacağım. Uğursuzluk ve uğur inancı insanın kendisini nesneleştirmesi, uğur ve uğursuzluk atfettiğini de özneleştirmesidir.
Bir şeyi özneleştirip onun karşısında kendinizi nesneleştirirseniz o sizin Rabbiniz halinize gelir. Artık onun karşısında kul olursunuz. Hatta öyle oynatır ki sizi elinde, tıpkı eski Mısırların Apis öküzü gibi. Apis öküzünü ne yapıyorlardı Mısırlar biliyor musunuz? Apis öküzüne taparlardı. Apis rahipleri, Karnak'a gidenler bilirler. Karnak'ta Apis tapınağı vardır. O tapınağın içinde kutsal öküzler otururdu. Apis rahipleri öküzlerin etrafına toplanırlardı böyle. Her birinin gözü bir öküzde. Bazen dördü bir öküze bakardı. Biri kulağına, biri kuyruğuna, biri ağzına, biri kafasına. Kulağını sağa oynattı. Kuyruğunu sola oynattı. Bu sene Nil taşacak. Bizim öküz kafasını şu tarafa eğdi. Kral savaşa çıkmasın. Kafayı bu tarafa eğdi. Kral savaşa çıksın. Bunun anlamı bu. Ya öküz oldu, kral. Kral oldu, öküz. Bunun anlamı bu değil mi? Bu değil mi söyler misiniz? Hurafe, bu işte batıl inanç, bu başka bir şey mi zannediyorsun? Ve bir de İslam adına kalk radyodan sen günü uğursuz say. Allah'ın günlerinden bir günü üstelik. Allah'ın günlerinden bir gün. Günü uğursuz sayan hayatın içinde birçok uğursuz çıkarabilir. Hiçbir şey kendiliğinden uğursuz ve uğurlu değildir. Allah bereket katarsa bereketlenir. Onun için bu insanın aklını elleriyle asması, elleriyle katletmesidir. Ve kendi kendini gerçekleştiren kehanetler böyle gerçekleşir. Uğur veya da uğursuzluk atfettiğiniz bir şey karşısında nesneleşirsiniz. İnsan nesneleştiği zaman o tanrılaşır. O nedenle hiçbir şey uğurlu ya da uğursuz değildir. Allah'ın yarattığı şeye iftiradır, Allah'a iftiradır. Allah hepimize akıl fikir versin.